Evet, merhabalar. Bugünkü konumda sektör yetkilileri 2022 ile ilgili ne düşünüyor? Fiyatlar ne yöne gider? Kur ve faizlerin etkisi nasıl olur? Çip krizi ile ilgili detayları da aktarmış durumdalar. Öncelikle OYDER Başkanı Turgay Mersin'in açıklamasıyla başlayalım. Turgay Mersin'in 2022 yılı beklentisi bugünkü talebi düşündüğümüzde eğer arz sorunları düzelirse pazarın adet olarak önemli bir düşüş yaşamayacağını söyleyebiliriz. Ancak ülkemizdeki hızlı ve yukarı çok yönlü değişken kur hareketleri nedeniyle maliyetler artmaya devam ederse bu artışlar fiyata yansıyacağından talepte bir daralma olması da kaçınılmaz olacaktır. Sektörün en önemli kaldıraç noktası kredi faizlerini ve kolay ulaşılabilmesi bugünkü ortamda oldukça büyük bir yara almış durumda. Bu gözle değerlendirirsek bugünkü talebin önemli oranda azalması öngörülebilir değerlendirmesi yapmış durumda. TOYOTA CEO'su Ali Haydar Bozkurt'un açıklamalarına baktığımızda da salgının etkisiyle yaşanan ve halen devam eden çip krizinin global çapta üretim yapan bütün sektörleri etkilediği, otomotivi de doğrudan etkilediğini söylüyor. Tüm sektörlerde yansımasıyla maalesef talebin çok altında üretim gerçekleşti. Global bir sorun olarak karşımıza çıktı. Bu durum sadece Türkiye'de değil, dünyada da sıkıntılara neden oldu. Türkiye pazarı noktasında da yılbaşından itibaren yoğun talebe baktığımızda pazar 1 milyonu gösteriyordu 2021 için, ancak bu rakamlar maalesef telaffuz edilemedi. 2022 için ise yedek parçaların tedarik edilememesi, çip krizi, lojistik hizmetlerinde aksamalar başta olmak üzere salgın döneminin getirdiği belirsizliklerin sürmesi pazar tahmininde bulunmayı oldukça zor hale getiriyor. Sektörümüzün temkinli bir yaklaşım içinde çip krizi aşılır ve ÖTV baremleri gerektiği zamanlarda gecikmeden güncellenirse 2022'deki satışların 2021 yılı ile aynı seviyede olacağını öngörüyorum. Bunun yanında kur, faiz seviyesi de çok belirleyici unsur olarak karşımıza çıkıyor. Kurun enflasyonu ya da faiz oranlarının yüksekliğinden ziyade öngörülebilir olması da gerekiyor açıklamasını yapmış. 2022 yılı için Renault Mayıs CEO'su Berk Çağdaş'ın yorumlarına baktığımızda da çip krizinin önümüzdeki kısa ve orta vadede 2022 yılını etkileyeceğini, diğer taraftan tedarik sorunu öngörülebilirlik anlamında işimizi zorlaştırsa da tüm iş ortaklarımızla birlikte en iyi ve yeterli stok için mücadele ediyoruz. Döviz kurundaki volatilitenin seyrine göre bir taraftan temkinli, diğer taraftan iyimser duruşumuzu sürdürerek tüketicilerimizden gelen talepleri karşılamak için çalışmaya devam edeceğiz açıklamasını yapmış.
Hyundai cephesine geçtiğimizde markanın genel müdürü Murat Berkel 2022 yılı için yılın ilk yarısında çip krizi sorunlarının devam edeceğini öngördüğünü söylüyor. Tedarikte yaşanacak olası aksamalar, kurdaki dalgalanmalar ve ekonominin stabilitesinin sağlanamaması pazarın dengelerinde zaman zaman değişiklik yaratabilir. Yıl içinde bu değişkenlikler pazarın da bekleyen seviyelere ulaşamamasına neden olabilir. Ancak şartlar olumlu gerçekleştiğinde pazarın 2021 yılının altında kalmayacağını öngörebiliriz açıklamasını yapmış durumda. Evet, 3 farklı marka, 3 büyük marka ülkemizde belirleyici olan markaların CEO ve genel müdürlerinin açıklaması belirsizlik noktasının altını çiziyor. Çip krizi özellikle yılın ilk yarısına kadar devam etmesi öngörülüyor. Tabii ki burada kur önemli nokta ve faiz önemli nokta. Kimse önünü göremediği için kimse gelecekle ilgili plan yapamıyor. Gördüğünüz gibi bu noktada otomotivle ilgili beklentisi olanlar, özellikle ÖTV matrahı ile ilgili bir beklentisi olanların biraz beklemesi gerekecek gibi gözüküyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.